Bu resimler size neyi çağrıştırıyor? Benim aklımdaki çağrışımlara benzer sizlere bir şeyler oluştu gibi. Ama bu resimlere birazdan dönelim. Kuşkusuz bu hayatta hepimizin konfor alanları var. Çünkü zihnimiz karmaşıklığı pek sevmiyor. Karmaşıklık ona göre bir tehdit olduğu için bazı şeyleri basit ve sadeleştirmeye çalışırken süreç içerisinde de bunlar birer kalıplaşan davranışlara dönüşebiliyor. Bizler de bildiğimiz bir şeyi sıfır stres ile tekrarlamayı tercih edebiliyoruz. Çünkü beyin biz bunu daha önce yaptık. Şimdi buraya gidersek karşımıza çıkabilecek şeyleri 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Baştan yeni bir şeyle mücadele etmemize gerek yok diyor. Buradaki stres belli, gel buradan gidelim diyor bize. Ve bizler bu yolu ne zaman tercih etsek yeni bir yolda karşımıza çıkan şeylere dair bilgimiz olmadığı için mücadele etmemiz gerektiğini fark ediyoruz. Ve bu mücadele bizde stres oluşturabiliyor. Ve diyoruz ki bu arkadaş haklıymış. Ben en iyisi diğer yoldan, bildiğim ettiğim yoldan gideyim. Arada bir yine yeni yollara çıkarım ama hani bunlar da bildiğim yollara yakın olur. O civarda takılırım, çok açılmam diyoruz. O halde konfor alanı kendimizi mutlu ve huzurlu hissettiğimiz yer olduğu kadar minimum stres elde etmek için kendimize alışık olduğumuz yaşam örüntülerinin yer aldığı yollara sapmak olarak da nitelendirebiliriz. Bana konfor alanını resmet deselerdi onlara benzer resimler oluştururdum muhtemelen. Gardiyanların ve demir parmaklıkların olmadığı, elimizi kolumuzu sallayıp rahatça çıkıp gidebileceğimiz, özgür olduğumuz ve manzarası dünyadaki birçok yaşamı uzaktan izleyip kendi küçük dünyasını kurmaya çalıştığımız bir hapishane gibi bir şey. Suç mu işledik biz canım? Niye oradayız? Niye bedel ödüyoruz? Veya bir bedel mi ödüyoruz? Oradayken karşılığında ne alıyoruz veya ne veriyoruz, değil mi? Şimdi dış dünyanın stresinden uzakta olmanın vermiş olduğu bir güven var. Bu konuda herkes hemfikir. Stresten uzakta olmanın bedeli ise özgürlüğümüz. Özgürlük derken aslında değişimden uzak kalmayı, monotonluğa sahip olmayı ve yeni bir yaşam deneyimini hayatımıza daha az almayı tercih ediyoruz. Ve yeni yaşam deneyimlerinin azlığı sonucunda hayata karşı heyecanımızı zamanla kaybetmeye başlayabiliyoruz. Ve filmin sonu geldiğinde dönüp bir bakıyoruz ki aslında bizler hayatı yaşayan değil, izleyenler olmuşuz. Ve biraz bu içimizde ukde oluşturabiliyor ya da biraz pişman olabiliyoruz. Peki konfor alanı çok mu kötü bir şey? Niye herkes orayı terk et ve çık arada bir dolaş diyor? Şart mı illa oradan çıkmamız? Yani ben oranın içerisinde de kalarak da bu yaşamda çok iyi büyüme, gelişme ve hayat yolu kat edemez miyim? Bu sorulara cevap verebilmemiz için gelin iki tane çizgi çekelim. Şimdi sol tarafa performans yazıyoruz. Alt tarafta stres seviyemizi temsil etsin. Hayatımıza aldığımız uyaranların düzeyi arttıkça, yani yeni yaşantı ve deneyimler edindikçe performansımız artmaya başlıyor. Artıyor, artıyor ve o da ne? Performansımız düşmeye başlıyor. Düşüyor, düşüyor, düşüyor derken aslında bu tablo bize şunu gösteriyor. Orta düzeyde uyarılmalar performansın üst düzeyde yaşanmasına olanak verirken çok az veya çok fazla uyarılmalar performansın düşmesine yol açabiliyor. Bunu tabii ki de ben demiyorum. Yerkes Dodson yasası bu. Biz bu yasayı konfor alanı teorisine eklediğimizde orada şu sonuçlara ulaşabiliyoruz. Konfor Alanındayken karşılaştığımız yaşam örüntüleri, yani hayatımıza giren uyarılmalar genelde hayatımızda yer alan örüntülere benzer olduğu için performansımızı arttıracak yeni uyarılmalarla daha az karşılaşıyoruz. Ve bu bizde daha yavaş büyüme, gelişim ve öğrenmeye yol açıyor. Çünkü konfor alanında kalıyoruz bir bakıma. Çünkü aynı şeyleri ve benzer örüntüleri tekrarlıyoruz. Büyüyüp gelişmemize gerek yok. Sınırlarımız belli ve ben bu sınırlar içerisinde yeterince büyüklüğe sahibim diyebiliyoruz. Haliyle yeterince büyüyüp genişleyemediğimiz için de konfor alanından dışarıya çıkamıyoruz. Konfor alanından çıkıp yeni yaşam deneyimleriyle karşılaştığımızda orta düzeyde bir uyarılma bizim performansımızı en üst düzeyde yaşamamıza yardımcı oluyor. Çünkü bu bölge sihrin gerçekleştiği bölge. Büyüyoruz, gelişiyoruz, yeni beceriler kazanıyoruz, yeteneklerimizi geliştiriyoruz, yaratıcı oluyoruz, risk alıyoruz falan filan derken tam potansiyelimize ulaşabiliyoruz. Ama bu noktada da işlerin koptuğu yer, yaşam deneyimlerinden maruz kaldığımız uyarılmalar fazla olunca ve daha da ileriye açılınca tehlikeli bölgeye geçiyoruz ve performansımızda düşmeler yaşayabiliyorken daha fazla stres ve kaygıya maruz kalabiliyoruz. Haliyle uç kısımları arada bir uğrayarak aslında orta noktada uygun dengeyi bulmak önemli gibi duruyor. Yeri geldiğinde konfor alanından çıkıp sihrin gerçekleştiği alana giderek yeni deneyimlerimizle gelişip büyürken hayatı yaşayabiliriz. Ve oralara yeni konfor alanları oluşturabiliriz. Tehlikeli bölgeye geçmeden veya arada bir oraya da uğrayarak konfor alanlarımıza dönebiliriz. Ve bu sayede aslında hapishane olan yer bizim hayatı yaşadığımız bir yer haline gelebilir. Tamam, büyümek ve gelişmek için, kendimizin tam potansiyel haline ulaşmak için konfor alanlarından dışarıya çıkabiliriz. Ama neden yani? Niye durduk yere çıkalım? Joseph Campbell, Kahramanın Yolculuğu kitabında bahsettiği kahramanın yolculuğuna hepimizin bir kulak aşinalığı vardır. Yolculuğun temel durakları kahramanın dertsiz tasasız konfor alanında yaşarken bir çağrı alması sonucu yola çıkması ve yolda gelişen olaylar, girişilen bir mücadeleyi ve sonucunda da kahramanların ilk çıktıkları yere değişip tamamlanarak dönmeleri anlatılır. Bu kahramanın yolculuğu teması birçok eserde aslında görmek mümkün. Bu hikaye döngüsünü bence en güzel yansıtan eserlerden birisi Yüzüklerin Efendisi, Şair, yemyeşil doğasıyla. Orada yaşayan sakinlerin yaşam tarzlarındaki dertsiz tasasız saflıkları, sadelikleri ve masumiyetleri tam anlamıyla bir konfor alanı gibi değil mi? Karanlığın doğudan büyümesiyle birlikte Mordor, tehlike, umutsuzluk ve kötülüğün özünü temsil ediyor. Ve kahramanlarımız çağrılarını alarak bu kötülüğe bir son vermek için Şair'den Mordor'a doğru yola çıkmaları gerekiyor. Yoksa o mutlu oldukları konfor alanlarını kaybedebilirler. Aslında bu bize mecburiyetten de bazen konfor alanlarımızdan çıkmamız gerektiğini gösteren çok güzel bir hikaye. İstersek yine çıkmayabiliriz. Ama her şeyin bir bedeli var bu hayatta. Çıkmanın da kalmanın da. Peki bizim çağrımız nerede? Frodo ve arkadaşları Şair'den ayrıldılar. Sizler kendi Şair'inizden çıkacak olsaydınız niye çıkardınız? Veya niye çıktınız? Şimdi sizlere benim için çok özel olan bu resmi göstermek istiyorum. Bu resim bana arkadaşım tarafından doğum günümde hediye edildi. Burada birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz ve kendi Şair'imizden ayrılıyoruz. Burada fark ettiyseniz eğer çok güzel bir hava var. Ağaçlar, çimenler, çok güzel tatlı şair evleri.
Ve yolculuğa adım atmaya başlamamızla birlikte o yolculuğu simgeleyen o tehlikeli yol, o kaygı ve streslerle dolu olan yol böyle birazcık siyah renkte. Benim kendi şehrimden ayrılma sebebim sevdiklerime ve aileme daha güzel koşullar sunabilmekti. Ama herkesin hayatı kendisine özel ve farklı, değil mi? Aslında bizler kendi hayat hikayelerimizin kahramanıyız. Bizler de çağrı alıyoruz. Ve bu çağrıya eğer bir yanıt veriyorsak burada motivasyonel bir şeyler olmalı. Belki macera isteğimiz ve merak duygumuz ya da kişisel büyüme ve gelişme isteği. Belki daha büyük bir amacı gerçekleştirmek için ya da zorunda olduğumuz hayat koşullarımız. Belki meraklı olup bilgiye susamışlık ya da durgun bir hayat ve monotonluktan kaçış. Belki de kişisel tatmin ve kendimizi keşfetmek ya da farklı bir kültürü, farklı bir hayatı arzulamamız. Ama belki de en çok hayallerimizin peşinden koşmamız. Daha niceleri. Herkes kendi yaşamının kahramanı bu hayatta. Bazılarımız bu çağrıya cevap vermiş ve şu an o mücadelenin içinde olabilir. Bazılarımız belki o çağrının gelmesini bekliyordur. Veya bazılarımız kulaklarını tıkamış olabilir ve bu şekilde mutludur. Bizler ne yaparsak yapalım hayat akıp gidiyor. Bu çağrıya cevap verip yola koyulma seçimi de bizim hayat hikayemizi oluşturacak. Güvenlik alanımızda kalma seçimi de bizim hayat hikayemizi oluşturacak. Hepimizin bir hayat hikayesi olacak bu hayatta. Hayatının kahramanı olarak bu hikayeni yaşarken tadını çıkartmayı unutma.
In this dark night, it's too hard for me to say now if the rays of hope will shine again someday. And if I might be spared as the tempest starts to swell, at this point it's just too dark to tell. Was the stars guiding me to God's shores now? Was the devil set me drifting once more? Will these clouds ever lift and the map again reveal? At this point, it's just too dark to tell.